Başınız sağ olsun.
Çok mersi.
Başınız sağ olsun.
Geldiğiniz için teşekkür ederiz.
Estağfurullah, ne demek?
Çok teşekkür ederiz.
Başınız, başınız sağ olsun.
Ekrem abim diyor ya.
Allah sabırlık versin.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ ol. Allah rahmet eylesin.
Çok sağ olun.
Başınız sağ olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Yolun hep açık olsun, başarılı geçsin.
Sağ olun. İyi ki geldiniz.
Sağ ol. Çok naziksin.
Tek şey sensin.
Onur duydum. Sağ ol. Başın sağ olsun.
Ekrem Bey, çok teşekkür ederiz zahmet ettiniz.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun. Tebrik ederim bu arada. Teşekkürler. İyi günler.
Allah rızasına. El Fatiha.
Tamam şey, e, şu an canlıdayım galiba.
Değerli hazirun, cenaze namazına geçmeden önce saflarımızın sıkı ve düzgün olmasına lütfen riayet edelim. Kısaca cenaze namazını hatırlayalım. Cenaze namazı dört tekbirle eda edilir. Birinci tekbirden sonra Sübhaneke duasını ve Celle Senâük ibaresiyle birlikte okuyoruz. İkinci tekbirden sonra Allahümme salli ve Allahümme barik dualarını okuyoruz. Üçüncü tekbirden sonra cenazeye mahsus dua vardır. Bilenlerimiz bunu, bilmeyenlerimiz Fatiha-i Şerif'i dua mahiyetinde okuyabilirler. Dördüncü tekbirden sonra inşallah selam verip namazlarımızı eda etmiş olacağız. Buyurun hep birlikte cenaze namazı için niyet edelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Celle Celaluhu rızası için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyit için duaya, uydum hazır olan imama, her kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhuna Allah rızasına El Fatiha. Rabbimiz Teala son yolculuğuna uğurladığımız ülkemizin en değerli isimlerinden birisi, sanat camiamızın güzidesi Türker İnanoğlu Beyefendi'ye gani gani rahmet eylesin. Rabbim merhametiyle muamele eylesin. Ahiret yolculuğunu kendisi hakkında hayırlara vesile eylesin. Er ya da geç hepimiz böyle bir son ile karşılaşacağız. Rabbim inşallah böyle güzel günlerde başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden azat olmak bulunan böyle Ramazan günlerinde Rabbim bizlere ona hakkıyla ittiba edebilmeyi, dönüşümüzün ona olduğu günde günahsız bir şekilde, bağışlanmış bir şekilde ona kavuşabilmeyi hepimize nasip eylesin. وَقَالَ النَّبِيُّ صَلَّى اللّٰهُ تَعَالَى عَلَيْهِ وَسَلَّمْ عِشْ مَا شِئْتَ فَإِنَّكَ مَيِّتٌ İlâ âhiril hadîs. Sadaka Resulullah ve neteka Habibullah aleyhissalatu vesselam. Okumuş olduğum hadis-i şerifte sevgililer sevgilisi Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam mealen şekilde buyuruyor. Nasıl yaşarsan yaşa, bir gün sen de öleceksin. Kimi seversen sev, ne kadar seversen sev, bir gün olacak sen de sevdiklerinden ayrılacaksın ve dilediğin gibi davran, bu ömür sermayesinin hesabını bir gün sen de vereceksin buyurulmaktadır. Evet, bugün karşımızda sanat camiamıza, sinemamıza çok büyük katkıları bulunan, Bay Sinema olarak bilinen Türker İnanoğlu Beyefendi uğurluyoruz. Ama ben onun bu özelliğinin yanı sıra şu özelliğine dikkat çekmek istiyorum. Bakınız, bizler bugün bir kez daha hatırladık. Neyi hatırladık? Eğitime olan katkılarıyla kendisini hatırladık. Okullar açtığı hakkında, kendisi hakkında malumatlarımızı tekrardan zihinlerimize yeniledik. Ne mutlu ki toprağa fidan dikebilenlere. Çünkü bizler biliyoruz ki bir gün o fidanlar çınar olacak. Bir gün o çınarlar bu ülkeye, bu millete hizmet edecek. Rabbim inşallah bizlere de böyle güzel amellerde bulunabilmeyi, toprağa fidan dikebilmeyi, ülkesini, milletini her anlamda sevebilmeyi hepimize nasip eylesin. Bugün Türker Beyefendi bizlerden dua talep ediyor. Hüsnü şahitlik ve hak Teselli istiyor. Sizler kendisini yakinen tanıyanları, bilenleri olarak hali hayatında, kemal sıhhatindeyken iyi bir insan, Müslüman bir beyefendi olduğuna şahitlik eder misiniz? Dünyevi, uhrevi, maddi, manevi, insani ve İslami, özellikle ahirete taalluk eden haklarınızı, hukukunuzu helal ediniz. Şimdi helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Rabbimiz Teala kabul eylesin. Allah bizlere de inşallah ölümü en güzel şekilde idrak edebilmeyi nasip eylesin. Bayramın sabahına kavuştuğumuzda mümince bayram edebilmeyi, yani günahlarımızdan arınmış bir şekilde bayrama kavuşabilmeyi hepimize nasip eylesin. Amin. Evvela sevgili Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhu saadetlerine, onun ulvi makamında bütün Peygamber Efendilerimizin, enbiyanın, evliyanın, topraklarımızı kanlarıyla sulayan aziz şehitlerimizin, ahirete göçen kahraman gazilerimizin, bizlere şu güzel vatanı emanet eden Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşların ruhlarına, özellikle ülkemize nice katkılarda bulunmuş olan Bay Sinema olarak tanıdığımız Türker İnanoğlu Beyefendi ruhuna, onun ulvi makamında cümle geçmişlerimizin de ruhlarına, bilhassa Allah rızasına. El Fatiha. Allah kabul eylesin. Rabbim rahmet eylesin.
Ee, acı bir gün bugün sinema dünyası için. E, siz de buradaydınız. Neler söyleyeceksiniz Türker Bey'le ilgili?
Evet, evet, evet. Yani insanların böyle hafızasına kazınmış ve ezberlenmiş isimler vardır. Ee, rahmetli e, Türker İnanoğlu öyle bir isim. Ee, bu kadar üreten, e, aynı zamanda ürettiği gibi aslında o sektörün, o alanın gelişmesine katkı sunan, aynı zamanda insanların eğitilmesine, eğitimine de katkı sunan çok az insan vardır. Çok az örnek insan vardır. Öyle bir insan. Ee, hem ailesine, hem sevenlerine, hem bütün sanat camiasına başsağlığı dileklerimi iletiyorum. Ee, mekanı cennet olsun. Allah rahmet etsin.
Çok teşekkür ederim.
Sağ ol.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.